Oraya bir kişi geldi lan.
Ben şuraya iniyorum.
Evet bir kişi geldi.
Sik sik.
Şu flatline'ı alıyorum.
Sik sik oğlum. Wingman'i ver, wingman'i ver.
Al al al.
Bak karşıda karşıda.
Aşağı atladı.
Vuramadım.
Dur lan, çekil lan.
Kırık.
Al al geç al. At Q'yu at Q'yu at Q'yu, güzel Q.
Yarı canı var.
Karşı sıkıyor.
Helal.
Oh.
Karşıyı kırdım.
Şunu niye kırıyorsun?
Karşıyı niye kırdın ama? Şu adamı öldürebiliyor musunuz mu?
Bir şey yaptım adamı.
O adam bak kalkacak o adam böyle. Ben azıcık biliyorsam oyunu o adam kalkar.
Azıcık biliyorsan. Nerede ki adam, öldüreyim?
Şurada.
Öldürsene bro. Nerede olabilir? Abi nerededir ki adam?
Kayanın arkasında bir canı var.
Heh helal helal.
Öldürdüm öldürdüm.
Tamam rahat rahat takıl şimdi.
Karşıda.
Biraz loot yapalım. Oyundayım, niye almadınız? Oyun oynuyorum şu an.
Oğlum oraya mermi gitmiyor mu?
Evet. Tam üstümde adam var. O da aynı oyundayız.
Görkem yanında, Görkem altında. Şuradaydı. Çatı.
Kırdım, düştü.
Oğlum buradan düşürdüm amına.
Zırh, bana bomba geldi. Zırh basıyorum.
Var mı ya?
Atacağım.
Nerede oğlum bunların devamı?
Gene mi kaçıyorlar?
Aa burada, yanında yanında.
Yo burada duyuyorum. Yerde kaydı. Üste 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 üste.
E çatıda mı? En çatı.
En çatı mı bilmem, bir üstte duyuyorum. Yo, bu en çatı, evet en çatı en çatı. En çatı.
Gel.
Tower açacağım, biri de soldan çıksın. Attım bir tane.
Çıktım ben. Vuramıyorum beyler.
Kırdım birini.
Vuramadım.
Bir bina kaldım. Kendi bombamı yedim. Bana geldi. Kırık kırık ama canı full. Efe'yi kaldır. Kırık canı full burada.
Efe dur, Efe nereye gidiyorsun?
Ha.
Kırık canı full burada. Armor bastı. Burada şu an ping, tam pingimde. Tam pingimde. Aynen.
Yarı canı var.
Efe altında Efe.
Yarı canı var, yarı canı var.
Helal. Alsanıza beni. Nerede lootlar Efe? Temizledin mi? Adamlar çok hızlı.
Kill 2 asistim var. 160 damage'im var.
Çok hızlı. Aynı da 160 değil işte.
<laughs> Kaç?
<laughs> Oğlum
160 değil.
260 mı?
killleri kim aldı? Bende de 3 asist var.
Yok bura.
Bende 2 kill var.
Ha.
2 kill var işte bende de. Sende de bir kill var abi.
CEO 0 var.
0 mı var?
Ha.
Sıfırım var. Sen o zaman kill katkın yok bir tane.
Bayağı kötüsün abi.
Evet.
Bayağı kötüsün abi.
Burada adam var. Abisinin gülü. Yesinler mi abisinin gülünü?
Gel abi, ne yapsın seni? Gel öleceksin gel. Cengiz.
Ya.
Ölecek ölecek.
Dayı gitmiyorum ya benim ya. Galiba gitmiyor. Aa çatıda lan Cengiz.
Abisinin gülü. Drop düşüyor ama oraya.
Oh 33 vurdum bir tane.
Abisinin gülü bir Q at bakayım.
Vuruyor adam beni.
Alpha Squad, here, take Doc. He'll fix you up.
Ah.
Orlan adam.
Kırık. Octane bir can, Octane bir can, Octane bir can. Nereye sıkıyorsunuz oğlum?
Ne bileyim.
Ölüyorum.
Tamam bilerek ki ben ölüyorum.
Ben de bilerek ölüyorum.
Çıkarlar belki diye ölüyorsun.
Böyle bilerek ölüyorum.
Bu harbi harbi bilerek öldü.
Aa burada da adamlar var lan.
Hadi.
Geliyorlar mı? Yok gelmiyorlar.
Yo.
Geliyorlar alttan.
Geliyor geliyor.
Ha.
Efe gel aşağı bak Efe.
Gelemiyor lan, farklı çıkar. Yok lan yok sağ. Ne sövüyor bu ya?
O yüzden mi? Baba baba baba.
45 o.
Oğlum tam karşımızdaydı ya.
30.
Q kimde ya?
Allah aşağıda.
Q'yu versene.
Kanka yani.
Yok oğlum şu.
Oğlum aşağıda şimdi sıkıyor adam mı onunu?
Ya bu da öldü ya.
Kanka öyle bir öldürüş mü var ama bomboş sıkıyor adam.
Buraya ben bir ulti atayım da.
Tat iyi yap.
Rushluyor bu arada.
<laughs> Çok. Yani buraya gelemez oğlum.
Haberiniz olsun, sol aşağı geldi.
İpten çıkamaz. İpten çıkamaz. Aa bak sol aşağıda aşağı.
Sol aşağıda yanımızda.
45 oğlum adam kırmızı. Kırdım sayılır da.
Evet. Kırdım onu. Oğlum karşıdan da sıkıyorlar ki. Salmıyorlar.
Ya bana bir şans verin ama ya.
Efe düş ya hasar yiyip durma lan. Bak koşuyor koşuyor.
Ne hasar verin oğlum ya.
Kırık.
Vuramıyor, açımda değil ki, Efe var önümde. Biri kırık sayılır.
Burada da var. Arkanıza dikkat edin, bir de sniper'la sıkıyor.
Arkamızda var oğlum.
<laughs> Oha bayağı kalabalık lan arkamız.
Evet evet.
Arkamız daha kalabalık ha.
Aa zipline at lan.
Ananı gene yedim sniper.
Oo bayağı vurdum. <laughs>
Aa zipline'dan gidiyorlar.
Herkes başka biriyle çatışıyor.
Oğlum ne oluyor ya?
Ben bayılıyorum ya şöyle.
Kimseyi de vuramıyor adam.
<laughs>
Zipline'den yukarı gitti adamlar.
Ya bu ibne ışık tutup duruyor buraya Efe. Ben tavşan gibi bakıp kalıyorum ama.
O.
Lazer tutuyorum.
Bak.
<laughs>
Bak.
Bakayım 10. 10. 10.
Adı Efe yarım saattir geç.
<laughs> İzle izle beni izle beni izle.
Al oğlum ona bir şov yapayım.
Woo!
Neyse.
<laughs>
Öldüm.
Efe öldü.
Armor atmam bu arada, şakası söyleyeceğim, armor atmam.
Ben de atmam bu arada. Salak salak gidip pinçe yapıyor.
Görkem.
He.
Sesin çok çıkıyor ya.
Sana ne lan? Oğlum adamlar çalışıyor Spiderman gibi.
Bak bak çatıya çıkıyor. Kırık kırık kırık. Bir can bir can. Tamam oğlum vursana sen.
Vuramadım, bir canım vardı evet.
Lan bir canını bıraktım.
Oğlum bunlar karşıdan da şuradan da sıkıyor evet.
Buradan da geldiler, buradan da geldiler. Benim mermim kalmadı. Kötü bir haberim var.
Benim de kalmadı, biraz atalım.
Sıkmayın ya gibi o zaman.
Burada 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 sık sık şuna sık. Kırık.
5.
Kırdım.
Tamam beyler ölüyorsun Efe, ölüyorsun Efe.
Aa!
<laughs> Aa 25 onun canı.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Alın lan vurun.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Alın vurun. <laughs>
Efe bir de heal falan atmam ben söyleyeyim.
Ben
Ultileyim ben arkayı.
hangi arkaya?
Burayı.
Şu an her yer arkada oluyor.
Görkem sel atsana Görkem.
Hayır.
<laughs>
Görkem sen atsın.
Kanka yok, imkanı yok.
Bir tane selim kaldı.
Oğlum kimse birbirine çatışmıyor mu ya?
Herkes bize sıkıyor evet.
Biz herkese sıkıyor.
Oğlum biz herkes sıkıyoruz da kaybediyoruz var ya. Baba baba baba.
Aa yanımızda uçtular lan bak uçuyor puşluyorlar puşluyorlar sağa puşluyorlar sağa puşluyorlar.
Oraya nasıl vurayım?
Bak bak. Kırdım kırdım bir canı var.
Ha, oradan mı bakıyoruz?
Dur Q atacağım ona.
Şunun arkasında, şunun arkasında.
Kanka hangisinin bir canı var?
Amına koyayım çıktı ki.
Kaçtı ulti attılar.
Oğlum biz de pushlasak mı oraya? Var mı bir şeyler?
Hayır hayır hayır.
Hadi ya gel gel gel.
Ya zaten mermim kalmadı, yürü ama.
Yani ya.
Şöyle bir şey yaptım onların ultisinin içine.
Çok iyi çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Bombalayacağım ben de oraya.
Ben de bomba alacağım.
Of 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 hepsine vuruyorum. Şaka yapıyorum, hepsine vurmuyorum.
Bir bomba.
Bir bomba.
İki bomba.
5 vurdum birine.
İki bomba.
Çok vurdum.
Bitti. Hiç
Çok vuruyorum,
Vuramadım.
vuramadım.
çok vuruyorum, hepsine vuruyorum.
Vuramadım hiç vuramadım.
Ne oluyor, ne oluyor?
Gidiyor.
Vuruyorum da 500 damage'im oldu.
Geliyor.
Vuramadım.
Kırık kırık.
Oğlum bu yanımızda oğlum yanımızda.
Oğlum içeride bir sürü adam var. Evet.
Oğlum tepede var ya.
Görkem bir şey oldu.
Ya, hata hata. Hata.
Yerimize geri gidebilir miyiz?
Aynen kanka, nereye gidiyorsun?
Gidelim gidelim. Ya Arkstar yedim, yaklaş bana.
Ağaçlar yedim, ağaçlar yedim.
Bana yaklaş.
Yerimize geri gidelim lütfen.
Alsana. Hayır hayır.
<laughs> Mermi yok, mermim yok.
Şunları pushlayalım mı şu üstümüze? Bak şuraya.
Oğlum oraya nasıl pushlayacağım? Mal.
Aa çıkmış üstüm ya. Oğlum adam loot yapıyor.
Geri gidiyorum, geri gidiyorum.
Adam loot yapıyor dümdüz oğlum. Oğlum.
Oğlum hiçbir şeyim kalmadı, pushlayalım bence.
Hadi.
Bak bak bak. Yok arkada.
Ananı marksat.
Ha, öldüm.
Oğlum yanımda yanımda yanımda. Kanka ölüyorum.
Arka altı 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 altı.
La oğlum canları azdı ya.
Ya kanka am kim oynayacağım ya.
Görkem! <laughs>
Ya şurada bir şey var Lifeline'ın.
Gel geri gel.
Şurada.
Arkanda.
Abi vursana.
Düşürdüm.
Birebirsin birebirsin. Geliyor. Kıracaklar, kırık kırık. Kırıldı adam.
Tamam tamam. Gel geri gel, kaldıracağım seni.
Geliyorum.
Adam beni lootluyor.
Dur bekle, şu an kaldırma, bekle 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 bekle.
Tamam tamam tamam.
Kaldırıyor, o da kaldırıyor kaldırıyor. Oğlum bu da kaldırmaz. Neyse kaldırıyor.
Allah tiplere bak, beni lootluyor o. Bir canları var lan Görkem.
Düşürdüm.
Woohoo!
Oh be loot be.
Allah'ınız yok. Beni kaldırın lan.
Bir dakika dur. Abi altı şey var mı orada? Sniper ammo.
Kaldırma var bende, dur kaldırma atacağım şuraya.
Hayır kaldırma zaten çıkıyor oğlum, mal mısın?
Alsana Efe'nin kaldırmayı. Ses duydum galiba. Q at bana, Q at bana, Q at bana.
Sniper ammo'ları yok ya. Sana şu atamam, ulti atarım.
Bir yerden ses duydum.
Ya yakın oğlum yakın.
Ananın.
Helal oğlum adamlar ya.
Ana ne oluyor?
Ne oluyor oğlum, bu ne?
Adamlar oğlum karşısına sıkıyor ki.
Oğlum ne oluyor? Öldüm ben.
Ben de öleceğim ki hiçbir şeyim yok.
Ben ölmedim ben ölmedim. Yanında Efe.
Selamünaleyküm lan.
Gel.
Hadi oğlum Efe helal. Beni al, beni al, beni al, beni al. Ha adam varmış lan daha.
Tamam dur.
Replicator da Görkem. Efe o.
Ölüyorum, yanım var ki arkam var. En ortada kaldık.
Efe.
Kanka.
<laughs> Eğime bak. <laughs>
Geliyor geliyor geliyor. İnanılmaz ya.
Oğlum hiçbir şeyim yokken çok kötü silah ya. Adam mor amına koyayım, elinde full artı bir var. Bomboş bir 20 ile sıkıyorum adama.
Ben başlatmam, 2 dakika geliyorum. Altın bir oldum.
Bana başlatma bir aynen.
Efe oynama ya.
<laughs>
Üçüncü olduk.
Çok iyi de Efe'nin izlemek.
Gidelim mi? Bak çok kalabalık. Silah bulamadım.
Ben bıraktım dışarıdayım.
Silahım var.
Arka kutulara. Ben bulamadım.
Önüme biri geldi.
Oğlum
Düşürdüm.
Ulan niye düşüyorum ya?
Bir tane daha bir can.
Ben kaldım.
Bir can, bir can, bir can. Düşürdüm.
Bitirdim birini. Bir grubu bitirdim ben.
Dışarıda bir tane daha var.
Gördüm. Bana sıkıyor. Gördüm. Bir canı var.
Tepen aşağı atlıyor. Tepen aşağı atladı. Kırdım, düşürdüm.
Bir canı var, helal helal. Arkam var. Şey bir candı.
Gördüm.
Kondük bir candı bu arada. Biriniz olsun. Yok kondük değil, şurada şurada. Bak şurada pinkliyorum.
Ya ananı
Abi pinkliyorum ama.
Recharging my shield.
Arkadaşını kaldırmıyor daha, söyleyeceğim.
Tamam.
Blotan şurada. Arkadaşını kaldırmaya gidiyor burada orada.
Kırdım lokantı.
Abi bana ev bassana. Kutunun arkasında, kutunun arkasında.
düşürdüm.
Aa siktir yakın bana.
Geliyorum Ali Eren.
Bir can, bir can.
O geldim. Ne olur ne olmaz geldim.
Woohoo! Çok iyisiniz ya.
Bam bam.
Q ve ultim var, bekletiyorum. Oh yeah. Biri bana çok güzel sapladı.
45, biri mavi.
Şuradalar.
Oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Biri mor.
Just giving my shields a recharge.
Biraz geri kaçtılar.
Gidiyor bak, geri gidiyor. Bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Bir can lan. Bir can lan.
Hangisi?
Newcastle.
Newcastle.
Kaçtı mı? Evet kaçmış.
Mermim kalmadı. Fucking go.
Ha, galiba bu kutular açılmamış. Gel bak istersen.
Q var, atmadım.
Neredeler?
Atma atma, gerek yok.
Gördüm.
Burada.
Karşımızda iki kişi var.
Evde var, dikkat et.
Altında 71 zırhı kırık. Kaçıyor geri. Şurada biri.
Vuramadım. Şey yapıyordum ya. 88.
45.
80 80.
Yürüyorum ben. <gasps> Diğer grup bakıyor.
Kanka geldiler, gene geldiler ya.
Ya diğerleri de geldi değil mi? Ultiledim sizi.
Geldiler.
Heal attım. Ultiye girseniz oğlum.
Fuck.
Ha, arka grup geldi, arka grup geldi. Başka bir grup daha geldi.
40. Evet arkada.
Burada yanımda yanımda. 90. Şurada duvarın arkasında.
Ultinin içinde, ultinin içinde.
Kırdım kırdım.
Oo siktir, keşke açılmasaydık.
Var oğlum ya.
Biri bir can.
Abi altında 45.
Ölmek üzereyim. Tamam düzeldim. İyiyim, iyiyim.
Ay altında bir sürü kişi var.
Q var mı bana? Q var mı bana?
Yok o 20 saniye.
Tamam.
Now that's an upgrade.
Mermim yok, oynuyorum.
Gidelim, orada adam.
Aa burada burada.
Şurada arkadaşını canlandırıyor.
Heal basıyorum, oynayacağım.
Ali Eren önündeler. Bir can, bir can, şu bir can. Düştü. Bunlara gidiyorum artık ya.
Lan zıplama be.
Hangisi açıyor lan?
Bitirelim ya bunları.
Biri burada tower mı attı? Şurada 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 bak. Bu ne yapıyor burada? Ulti var burada.
Biri uçuyor.
Oh yeah, oh yeah.
Kimse yok burada. Orada bana loot lazım.
Şurada şurada adam.
Var mı loot bana da lazım, gördüm.
10 kişi o ya.
Kırık. Olması lazım. Nerede? Almost da olabilir.
Ya şu şeye çarptı, tünele girdi.
Oğlum hiçbir şey yok ki bunların da.
Vallahi yok kanka.
Ya arkamız yeni grup.
Yok mermim yok ama.
Ben...
Craft yapayım bari şuradan. Görkem heal lan.
Altı öldürdüler, öldü. Şurada arada.
Oğlum bana sıkıyor uzaktan. Basacak hiçbir şeyim kalmadı.
Bir can şu bir can.
Ay solun solunuz solunuz solunuz.
Tamam.
Kolum evet evet. Evet
Görkem
Sol sol.
farkındayım.
yukarı geliyorum yanına.
Şu şeyde de, şu şeyde içeride.
Gördüm.
63 63.
Şurada da var. Şurada da var beyler. Buradan yedim daha demin.
Allah Allah.
Bak görüyorsunuz mu?
Baba baba abi baba. Ha kapıymış.
Bak bak 3 kişi.
Canlandırıyor şurada.
Gördüm gördüm. Vuramadım onu.
Adam da canlandırıyor arkamızda.
70 Ali Eren 1'e. Düşürdüm.
Canlandırdı.
Şurayı düşürdüm. Şurayı düşürdüm.
Nasıl gideceğiz oraya?
Yürüyelim mi?
Duruyor lifeline.
Adam canlandırıyorlar.
Evet.
Basacak. Sel var mı? Sel kaçsınız? Kaç sen?
Aa evin içine bak bak evin içinde.
2 2 2.
Kırık kırık.
Tamam.
Al sel attım 3 tane. 3 tane sel attım.
Beyler bir gruba karar verip gitmemiz lazım diyecek.
Kaldırsana kaldırsana kaldırsana.
Kaldıracağım da arkamız işte orada grubu ben düşürmüştüm de.
Aynen bir gruba karar vermek lazım.
Ya. Aa şuradan da adam geldi.
Bomba attım oraya da. Evet. Ay şu şansla oyun oynuyorsunuz ya, yok ki bizde. 88.
Ulti attım.
88. Tam bir canı kaldı orada, şakası söylüyorum.
İki tane kırık, iki tane kırık.
Yürüyorum.
Neren önünde ikisi de.
İşaret atar mısın?
Şurada şurada içeride.
Lan lan bir can şurada. Bir can diyorum ya, zırhı yok onun. Arkadan geliyorum, arkadan geliyorum. Kırık.
Kırdım 90.
Burada arkamda benim. Yardım. Kırık kırık, yarı can var, yarı can var.
Geldim.
Hadi lan gidiyor.
Mermi değiştiriyorum. Mermi değiştiriyordum.
Kaldır beni o zaman.
Bitirdim bitirdim
Kaldırıyorum kaldırıyorum sakin.
Diğer grup geliyor, diğer grup geliyor.
bitirdim.
Tamam kalkacağım, full kalkacağım neredeyse.
Wall jump'ın fail'ini gördünüz mü peki?
Dışarıda kesin birileri vardır bu arada.
Görmedim vallahi. <laughs> Ama bir daha şunu gördüm mesela.
Aynen bro.
<laughs>
Burada burada tutuyor, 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 kutuyu tutuyor.
Sıkıştım bir daha amına koyayım.
Gel gel gel. Mal gibi duruyor.
Lan ben
16. Nerede lan?
Burada.
açıyorum ben. Adam silahlarını bırakmış, silah yok onun.
Bir canı var.
Bir can lan.
Ben kutuyu açıyorum he.
Tamam. Tamam Ali Eren siktir gel geri.
Aç aç kral.
Bu adam silahları değiştirecek diye bırakmış ya da şey oldu
<laughs>
Gitmiş oğlum bu adam.
yani.
Nereye gitti bilmiyorum bile.
Beyler
Hava kaldım. Bak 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 bak.
tamam tamam ben de.
Başka bir...
Bekle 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 bekle.
Düştü.
O çok iyiyiz ya.
Helal helal. 88 vurdum. Onun canı çok az.
Gidiyorum.
Yani öldür. Aa beyler, o arkası çok kalabalık.
Aynen gitme gitme Westero.
Tamam geri geliyorum. Geri geliyorum bu arada.
Oğlum kaç kişi var? Tamam tamam, yok iyiyim.
Şu attım Görkem.
Ben heal'lıyorum seni, bırak zırh bas.
Ha, arkamız ve önümüz var. Arkamız ve önümüz var.
Şu binaya gelebilirsin istiyorsan. Orası safe mi? Safe.
Bak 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 kapıya giriyor.
Oraya alalım.
Kırdım.
Dur dur, bir canım var.
Neyse Görkem'in yanına çıkıyorum ben ya.
Ha.
High ground'a çıkacağım.
Tam çatı çatı var. Burada var.
Şey orası çok.
High ground'a çıkalım gel Ali Eren.
Abi önümde önümde üstünde.
Üstünde mi? Ali Eren oğlum.
Bir can.
Evet. Üstünde bayağı.
Düşürdüm birini.
Oo, orada bir grup var beyler.
Bir yardım.
Basıyorum, bet basıyorum, buradayım, yanındayım. Geldim.
Düşürdüm birini orada.
Birini daha kırdım. Ark düşürdüm.
Arkaya gidiyor, arkaya gidiyor. Abi bir can var, bir can var oğlum, bir canım var.
Bir can, bir can, bir can. İkisi de bir can, ikisi de bir can, ikisi de bir can.
Bir tane daha düşürdüm. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Ha, oğlum nerede, çok uzak var ha.
Q'ladım seni. Q'ladım
Tamam
Öldürdüm sonu.
seni.
tamam, iyiyim, iyiyim.
Q'ladım seni.
Eyvallah.
Q bastım.
Kanka heavy, heavy armor,
Çok uzak var.
Ulti yedik.
heavy, heavy lazım. Heavy lazım.
Ne söyle bakayım, evi var mı bakıyorum.
Ben yemedim.
Yok, light var, bayağı light var.
Aşağıdalar, aşağıdalar. Kırık, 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 kırık.
Tamam siktir et. Devam et oynamaya.
Şurada açık, açık, açık. Şu, şu. Bir can.
Aa görmedim ben.
Abi yanım oğlum, yanım yanım oğlum, yanım lan, yanım yanım yanım.
Bir can. Evet geldi.
Ben bakayım. Bir E yok mu?
Bir can, bir can, bir can, bir can.
E yok mu?
Düştü.
E yok mu?
Düşürdüm, düşürdüm.
Oğlum. Yani o kadar geç attın ki abi.
Kaldırdım beni. Helal. Hadi lan Görkem.
90 öldü öldü.
Helal. Beni, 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 beni.
Sen öldür, sen öldür, sen şey yap.
Kanka bitirmeye
Tamam
Canı yok oğlum.
çalışmıyor.
Aynen.
tamam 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 tamam, ben halledeceğim, ben halledeceğim.
Q'ladım.
Kırık. Yarı can.
Bir canı var. Ben koşturuyorum, siz de adamları bitirin olmadı.
Al kanka.
Arkam sıkıyor kanka ya. Armor basmış. Ben de. Kırdım.
Q'ladım seni.
İyisin be oğlum.
Al zırhı. Yukarı çıkmamız lazım. Ve hava mermi bir silah değiştirmem lazım. Bunda mermisi yok.
Yukarıda vardı sanki şey ya.
Ha, adam önüme, adam önüme uçtu, adam
Enerji vardı mı?
Ananı
önümde.
öldü.
Helal.
Ben yukarı çıkıp mermi bakacağım. Silah değiştireceğim.
Ben çok vuramadım ya bu maça. Lütfen flame atmayın ya.
<laughs> Ben bayağı vurdum.
Abi
Bir şey olmaz kanka,
Aa
bir tane daha adam var.
oynuyoruz ya.
tepede tepede tepede.
Oo, oo, oo.
Drop var bu arada, drop.
Kırık kırık kırık.
Kırık bir can.
Ben silah değiştiriyorum. Dediğim gibi.
Diğeri mavi.
88 biri. Çatı 88. Q attı. Q sağım sıkıyor, sağım sıkıyor. Şey neyse, drop'u siktir et.
Silah değiştirdim.
Hızla var, drop bu arada var. Onu da alabiliriz şu adamları öldürüp.
Gidiyorum bunlara doğru.
Ultim var.
Ultim 93.
Dışarıda.
Var baksak.
Bakabiliriz.
88, 88 biri, çatı 88.
Şimdi diğer squad bana.
Kanka Q'ladım, devam et.
Tamam. Arkada arkada.
Çatıdalar, çatıdalar, çatıdalar.
Bak arkada var.
Oo.
Çok kötü kaldım multide.
Arkayı kırdım, arkayı kırdım. Birini daha kırdım.
Şöyle bir şey yapacağım. Hızlıca heal basalım diye.
Bir daha var.
Görkem. Ölüyorsun Görkem.
Neye yanıyorum ben?
Ultiledim çatıyı.
Q var mı?
Ultiledim çatıyı, çatıyı kırdım.
Yok şu an var.
Çatıya çıkıyorum ya.
Şu ulti bitsin arkaya.
Çatıya çıkıyorum.
Çık çık, benim ultim var zaten, oynayamazlar onlar.
Et basıyor lan bir yerde.
Altımızda altımızda.
İçeride. Gireyim mi?
Ay tepede.
Yok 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 yok. Bir sürü
Yarı can.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor.
ooo.
Oğlum ana. Guard yiyoruz.
Bombaya düştüm. Var mı?
Kaldırsana kanka.
İçeride bir grup var. Evin içinde bir grup var. Heal'lanıyorlar, haberiniz olsun.
Tamam tamam, çatıya gel sadece sen.
Tamam.
Tamam. İçeriği öldürelim mi diyorum işte hemen. Dur, bayağı safe'ler öldürmek için.
Bizi fullenin heal'lan şey girelim.
Sen fullüm, fullüm.
Rings nearby, 1 minute till close.
Oğlum buradan giremeyiz, buradan giremeyiz. Diğer taraf bakıyor
Niye girdik
Buradan girmeyin, oradan girmeyin.
Görkem, diğer taraf bakıyor.
girdi? Yok kırdım, gel de öldürek amına koyayım ya.
Dışarıyı vurdum.
Öldüm.
Bir canım kaldı. Hep beraber düştük işte.
Düşürdüm, kaldırıyor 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 Görkem kaldırıyor. Kaldırdı. Altımızda.
Ya abi başka hiç girmeyecektik bu arada ya.
Kaldıracağım bu arada. Kırdım. Sen neye bas bana? Hadi lan.
Ya bir canı var. Ah. Girmez oğlum oraya.
Ama bu arada